Hepinize merhaba arkadaşlar. Son dakika bir haberi var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Video geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ki böyle son dakika acil, bakın saat gecenin 2'si 18'i geçiyor. Yapmanız gereken sadece kanala abone olup ve videoyu beğenmek. Böyle efsanevi videolarda, acil durum videolarını da kaçırmamış olursunuz. Bu tür milyon dolarlık bilgileri de kaçırmamış olursunuz. Bone'de çok önemli bir listeleme haberi gelecektir. Huobi listeleyecek onu. Sebebini de birazdan söyleyeceğim. <clears throat> Bu yüzden Bone zaten büyük ihtimalle Huobi'de de alımlar yapılıyor. Gate.io ve Huobi Global'de çok yakında bir borsada listeleme haberi gelecektir. Bunu size söyleyeyim. Yapmanız bir de 5000 abone çekilişimiz var. Yapmanız gereken kanala abone olup videoyu beğenmek, bu kadar basit. Ve Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Böyle acil durum videolarını da paylaştığımda ilk siz haberdar olabilirsiniz. Açıklama kısmında var. MX'ye kayıt olma linki orada da var. Orada %30 indirimli komisyon indirim linkimiz var. Hepsi açıklama kısmında var. Katıl bölümünde Binance'ın böyle listeleyecek bir coin daha var. Onu da katıl bölümünde gidip o videoyu izleyebilirsiniz. O da açıklama ve yorum kısmında koyacağım. O istediğiniz bütün linkler açıklama ve yorum kısmında olacak. Bunu da söyledikten sonra abone olduysan, videoda beğendiysen Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Şimdi demin biraz bir araştırdım, dedim bu Huobi olayı ne? Bu kilitleme militleme olayı bahane. Onu size söyleyeyim. Şimdi spot kısmına girdiğimiz zaman Bone Shiba Swap yatırımı askıya alındı. Yatırımı askıya alındı. Görüyor musunuz? Geliyor gelmekte olan size söyleyeyim bak, Shibarium 8 Ocak'ta ben çıkacağını düşünüyorum. Beta lansmanı 8 Ocak'ta çıkacağını düşünüyorum. İnşallah yarın çıkar ya da çıkmazsa da yani 7 veya 8 arası bekliyorum ben. Geldiği zaman Bone hedeflerimizi de söyledim. Onu da size söyleyeyim. Bone hedeflerimizi de birazdan söyleyeceğiz. Bu ne demiş? Boş bir haber. Telegram grubuna gelirseniz böyle son dakika acil durum videolarını kaçırmazsınız. Şimdi Huobi hesabınıza gidin. Bakın şuradan spot kısmına girin. Huobi'yi pek kullanmam. Huobi'yi pek kullanmam. Fakat bu yatırma kısmına girdiğiniz zaman biraz bilmiyorum. Bir ton borsa var da ben MXC'yi kullanıyorum. MXC'nin %30 bizim takipçilerimize özel indirim, komisyon indirimi ve 25 dolarlık ödülü de almak için yapmanız gereken aşağıdaki açıklama linkinde benim referansımla kayıt olmanız. Bunu da söyledikten sonra şimdi buraya gelin. Spot kısmına, yatırma kısmına girin. Bone yazın arama kısmına. Görüyor musun? Bone Shiba Swap. Ya geliyor. Bu kilitleme militleme olayını yaparsanız tabii daha hızlı olur. HT tokeni kilitlersiniz. Gelirsiniz oyunuzu Bone'yi kullanırsınız. Bone'yi de listeler böyle efsanevi. Zaten Bone hedeflerimiz de geldi.
Bu yüzden abone olun diyorum. Bakın milyon dolarlık bilgiler kaçırıyorsunuz. İleride keşke diyenlerden olmamak için yerinizi alın. Canlı yayınlarımızı da kaçırmayın. Bone kanalda 40 centlerden Bone'yi alın diye bakın bu bir mücevher dedik. Yani geliyor, bir bir geliyor. Bakalım. Bone'de sonraki hedeflerimiz neresi? Bir bir hedeflerimiz geliyor bu arada. Birazdan çanak kul formasyonu ile nasıl çalıştığını, balina taktiklerini bunları açıklayacağım. Yeni gelenler varsa aramıza onlar da yerini alsın ki ileride pişman olmamak için. Şimdi bakın ilk olarak şu an Bone'de çok güzel bir şekilde şu kısım var ya 1.2. 1.2'de bayağı bir takılacağız. Orası önceden biraz bir savaş verilmiş orada. Bir destek olarak destek görevi görmüş, vurmuş, kıramamış, vurmuş, kırdıktan sonra aşağı vurmuş. Çok güzel bir şekilde biz şu an burayı kırmamız gibi 1.2, 17, 18 üzerine kapanışlar yaparsak hızlı bir şekilde nereye gideceğiz biliyor musunuz? Tam da 2.3839, o da bizim eski ATH'ımız. Şimdi bunu da söyledikten sonra bakın çok güzel bir şekilde bunu ben 2 aydır da söylüyorum. Daha buralardayken söyledim. 60 centler 40 centlerden beridir de söylüyorum gerçi. Bu yüzden bu tür bu ayı piyasasında bile bunları kaçırmamak için, son dakika acil durum videolarını kaçırmamak için canlı yayınlarda bakın efsane balina taktiklerini söylüyorum. Bunu zaten bizim takipçiler biliyor. Yeni gelen varsa da onlar da yerini alsın. Bakın şurada çok güzel bir çanak kul formasyonu oluşturacak dedik. Onun da hedefi ise neresiydi biliyor musunuz? Bak eski ATH'ına gelecek diye demin söyledik. Eski ATH'ına geldikten sonra buradan bir red yiyecek. Şu şekilde çanak kulbunu oluşturduktan sonra onun hedefi ise nereye kadar? 5.02 dolara kadar bizi götürüyor. Onu da söyleyelim. Bunu da söyledikten sonra başka neyi söyleyecektim ya? Önemli bir şey daha vardı. Bone Shiba Swap bakın çok güzel bir şekilde gidiyor. Bu arada 179 milyon dolar market cap'e ulaştık. Ha şu balina taktiği 3 aylık bakın satış yerlerimizi de söyleyeceğim. Şubat'ın ortalarına doğru bir satış yapacağız. Bone'de çünkü hedefimiz gelmiş olacak kısa vadede. Tabii ki de ufak bir kar satışı yapacağız. Bone'deki uzun vade hedefimiz zaten belli. 50-100 dolar arası. Ben 2023 yılı içerisinde Bone'de 35 dolarları bekliyorum. 5 dolar ile 35 dolar arası bekliyorum. Şimdi bu 3 aylık hacimli bar mumu taktiğiyle satacağız. Bu yüzden mutlaka diyorum bak kanala abone olup bildirimleri açın. Sonradan gelip tepeden gireceksiniz. O zaman da kanala abone olsanız da hiçbir işinize yaramayacak. Bu önemli bilgileri kaçırmamak için yerinizi alın diyorum. İleride keşke dememeniz için bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenin ki daha fazla Bone yatırımcısına ulaşsın ki daha fazla kişiye ulaştırıp Bone daha fazla değerlenmesi açısından daha fazla kişiye duyurmuş oluruz. Bakın 3 aylık hacimli bar mumu taktiğiyle satacağız. 1, 2, 3. 3. ayda hacimli çok güzel bir satışlar vuruluyor.
Ve ardından satış. 3 aylıkta bir düşüş geliyor. Bunu da size söyleyebilirim. Sıradaki hedefimiz bakın 1, 2. ayı da tekrardan yeşil olarak kapattık. Bunlar balina taktiğidir. 1-1 de çalışıyor. Daha buralardayken de söyledim. Dedim ki Aralık, Ocak, Şubat ayı bizim için çok yeşil, güzel geçecektir ve şu an ilk iki ayımızı yeşille kapattık. Ben asıl yükselişi Şubat ve Mart'a doğru yapacağını düşünüyorum. Asıl o zirvemizi orada bulup orası da neresi? Orası da 6 dolar 5 dolar arasını gösteriyor. Oradaki hedefimiz de bu. Bunu sizlere söylemek istedim. Gate.io kısmında da gidip yatırma kısmına baktığınız zaman şöyle Bone yazdığınızda Bone'yi yatırabiliyorsunuz. Burada yatıramıyorsunuz. Fakat bunu spot kısmına eklemiş Huobi Global. Bu çok güzel bir şey. Shibarium'dan sonra bakalım çok güzel borsa listelemeleri gelirse 2023 yılı Bone için inanılmaz güzel geçecektir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Coin Aslanı kanalı gururla sunar.
Çok yeni yüz görüyorum.
Anıl Keyifçi.
Susun. Bu ilk iki kuralı çiğnediğiniz anlamına geliyor.